Bakın buradaki mesele şu. E, ben P A F, al, P A F fonunu alayım, e, gram altını her zaman yeniyor değil işte. Her zaman yenemiyor. İçe, fonun içerisindeki kompozisyon burada önemli oluyor. Nitekim son dönemde öne geçmiş, bundan sonra da hep önde olacak diye e, düşünmemek lazım. Ama şunu biliyor olmamız lazım. Yani bunlar birbirine yakın takip edecekler. Çünkü neticede P A F fonu da altın varlığını taşıyor. Hangi cinsten taşırsa taşısın. İşte sertifika, altın sertifikası olabilir, fiziki altın olabilir. Ne cinsten taşırsa taşısın altın varlığını taşıyor. Ve altın varlığının e, bir noktada işte altın sertifikası altın fiyatına, e, altına e, endeksli tahviller yine altın fiyatına göre e, birlikte hareket edecekler. Bu fonlar o yüzden altın fiyatı nasıl hareket ediyorsa üç aşağı beş yukarı öyle getirmeye devam edecek. Asıl mesele burada şu. Siz altını e, gram olarak aldığınızda bankadan e, gram olarak aldınız diyelim uygulamasından. O zaman o gramın fiyatlarını takip etmek durumundasınız. Fiyat e, takibi işi çıkar yatırımcıya. E, ya da fiziki aldığınızda o altının e, hem saklamasıyla ilgilenmeniz gerekir hem de gidip gelip onun satışıyla e, uğraşmanız gerekir. Alım satım arasındaki makastan etkilenirsiniz. Yatırım fonuyla altın yatırımı yapmanın e, bence yegane avantajı bir portföy kurduğunuzda altın parçasını diğer hisse senedi gibi, tahvil gibi, diğer varlıklar gibi aynı portföyün içine kolaylıkla koyup kolaylıkla çıkartabilmeniz ve fiyat takibi gibi e, ya da işte işlem komisyonu gibi bir takım e, başka faktörlerle uğraşmamanız. Ben portföyde bir miktar altın olması gerektiğini düşünüyorum.